Evet arkadaşlar, bugün hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün F N A F'ın bu oyununu bitireceğiz inşallah. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum şimdiden hepinize. Bitirmeyi oynuyoruz. Geçen aslında bitirebilirdim de çok yoruldum ya. Bir buçuk saat oynamışız o oyunu. Ay. Ay ay. Zaten son anlardaydık büyük ihtimal. Ya onun kartını da almamız lazım ama bu kartı öyle dediğim gibi jetonlarla alacağız. Pizza vereceğiz bunlara. Yüksek rekoru altı yüz altı yüz geç. En azından bir bin, bin rekoru yapmamız lazım bunu ya. Uy, bak bu zor ha. Bu son anda. Yine aynı yerde. Bakacağız. Ay içine ya. Ee, ya. Oy! Ey Allah kahretsin.
Telefon çalıyor. Telefon çalıyor.
Hello? Hello? I'm not sure if it's the same person working here. Honestly, five days is a long time for someone in this position, so I'm sure you are doing great. But as a tradition, if you have decided to move on to other things, just make sure that you pass on the important notes to the next person to help them settle in, like what I did for you.
Aa dur. Kaydı almadık ki.
It sure helps a lot.
Aa, alıyormuşuz lan, alıyormuşuz, tamam. Abi şeyi nereden alabiliriz ya? Aa, pil aldım. Tamam da ben bu kartı nasıl alacağım ya? Ben onu çözemedim hala bu arada. Bunlar gözükmüyor zaten. Tamam geri çık. Ananı sikeyim kaç. Ya buraya niye girdin? Ya. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Buraya bir gezelim ya. Bu, bunlar burada bana gülüyor zaten. Lan yok, buradan dolayı girmedik oğlum oraya. Ee, Ha şuraya girsene, ee, şey yapalım. Hap yap. Hap yapamıyor musun? beş yüz neydi? beş yüz elli beş elli üç seksen altı idi değil mi? Ha, nasıl arayacağım? Ha, Enter'la mı? Uf. Ne? Bu ne tür kartası güvenli olabilir ki diyor. Güzel diyor. Evet. Neden böyle bir parti burada? Allah'ım ya. Bunların ya. Aa, buraya gelebildik. Ha, burayı hatırladım. Abi yeni pil aldım. Gözünü sevdiğim. Bu şey, bu şeyler de ne? Nereden geldi? Diyor. Bir tanesi içinde bir şey tıklamış gibi görünüyor. Bak bakayım. Aha, kartı aldım. Ananı satayım be, çok iyi. Bu arada buradan geri gidemeyeceğime göre şuradan gidiyorum.
Oh be, sonunda ya. Teşekkür ederim. Sonumun geldiğini düşünmüştüm. Sen buradan e, buradan çıkmadan sormam lazım. Babamı arıyorum da onu gördün mü? Hayır, başka kimse, hiç kimseyi görmedim ama bu havalandırmadan gelen tuhaf sesler duydum. Gerekli bir adamın mırıldandığını duydum ve horladığını. Bu kesinlikle babam olmalı. Sanırım doğrudan çıkışa doğru koşabilirsin. Dikkatli ol. Yeter. Tamam, iyi şanslar. Baba. Baba yaşıyorsun. Abi çok iyi ya. Hele şükür babamızı bulduk ya. Ha. İşin içini mi çalıştırıyorum, en iyisi saklanmalıyım. Oğlum burayı nasıl biliyor ya bu? Aha. Hayır, onu tekrar alıp götüremeyeceksin. O ayı orada. Ne yapacağım? Harika, o ayı orada. İpi al, ipi al, ipi al. Dur, ne yapmamız gerektiğini bu iş şimdi geldi. Bunların hepsi yakında, bunların hepsi yakında bitecek. Ay senin bağladığına sıçayım ben ya. Nasıl? Orospu çocuğu, babam nerede?
Yakaladım. <coughs> Oy çok iyi baba. Hayır lütfen ölmemiş ol. Lütfen ölmemiş ol. Eh be, babamızı kurtardık ya. Osman ne oldu? Ne mi oldu? Ah lan. Freddy'den bir kaçamadılar ya. Arkadaşlar evet. Bir oyunun daha sonuna geldik. Ya aslında bu kadar kısaydı. Dedim ya dün acayip yoruldum ya kayıt çekerken. Ondan dolayı dedim böyle yapayım bari dedim. Finalini en son çekeyim. Vallahi izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum şimdiden izleyenlere. Yayınları da başlıyor olacak yakında, haber vereceğim, duyuracağım size. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.
Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize cici bakın diyorum. Bay bay.